Arkadaşlar, etkinliğe bakıyorum. Etkinlikte buradaki aktivitelerle saatleri eşleştireceğim. İlk başta she takes care of her dog demiş. Köpeğiyle ilgilenir. Kaçta ilgileniyor? dokuzu çeyrek geçe, bakın burada yazıyor. O zaman dokuzu çeyrek geçe diyorsam ben çeyreklerde quarter kullanıyorum. Çeyrek kalada da bunu kullanacağım. Çeyrek geçede de. Ama geçe demem için past. Bakın dokuzu çeyrek geçiyor. Kaçı dedik? dokuz dedik. nine da buraya yazıyorum. Önce dakikayı yazdım. Önce küçük olanı yazdım. Saat daha büyük bildiğiniz üzere. O yüzden saati sona bıraktım. She run errands at. Ee, bu getir götür işleri yapmak demek. Ayak işleri yapmak demek. Evle ilgili bir takım işler. Kaçta yapıyor bunu? on buçukta. Buçuklarda ben half past kullanıyorum. At half past ten. üçe baktım. She hangs around with her friends. Hang around takılmak demek. Arkadaşlarıyla takılıyor. Kaçta takılıyor? üç kırk beşte, yani dörde çeyrek varken hemen yine bir çeyreği yakaladım. O zaman çeyrek demem için quarter. Bu sefer to diyeceğim arkadaşlar. Neden? Şimdi burayı önce bir tamamlayalım. dörde çeyrek var. Buradaki to'nun anlamı E A olmuş oluyor. dörde çeyrek varken. Son soruya bakalım. She watches a film with her family at. Ailesiyle film izler. Kaçta izliyor? yirmi geçe. Bakın geçmek neydi? Past'tı. Şurada yazdık. Ben yine past kullanacağım. yirmiyi nasıl söylerim? twenty. twenty past. Kaçı yirmi geçiyor? sekizi. eight. Arkadaşlar soruyu okuyorum. Bunu detaylı yapacağım. Burası önemli. Buradan birçok şey öğreneceğiz. Önce soru köküne bakalım. Read the text and answer the questions by writing complete and correct sentences demiş. Şimdi buradaki answer cevaplamak. Questions dediğim şey sorular. Question soru. Şimdi doğru cevapları yazarak soruları cevaplayın diyor. What time does Sophie get up? Önce soruları bileceğim ki benden ne istiyor onları bulacağım. Bu bulduğum şeylere göre paragrafı okumalıyım. İşim daha da kolay olur. What time ne zaman demek, saat kaçta demek, yazalım. Saat kaçta? What time does Sophie get up? Get up ve wake up uyanmak, kalkmak anlamına geliyor.
İkinci soruya baktım. Where does Sophie have lunch? Where nerede demek. Üstüne yazalım. Öğle yemeğini nerede yer diyor. Lunch öğle yemeği, dinner akşam yemeği. What time demiş yine. What time does Sophie come back home? Eve geri geldiği saati soracağız burada. Hemen saat diyelim. Şurada da home'un altını çizelim. Paragrafta bunları arayacağız. Does Sophie walk her dog after dinner? Köpeğini yürüyüşe çıkartır mı diyor. Ama ne zaman? Akşam yemeğinden sonra. Burası önemli. After sonra demek. Son soruda does Sophie prepare worksheets for her students before she reads magazines demiş. Şimdi sondan başa doğru çevireceğim. Dergi okumadan önce, before önce demek, magazine dergi anlamına geliyor. Dergi okumadan önce öğrencileri için, for için demek. Öğrencileri için worksheet hazırlar mı? Prepare'de hazırlamak. Bunu da üstüne yazalım. Şimdi benden neler istediğini anladım. Parçayı okuyabilirim. Hello, my name is Sophie. Merhaba, benim ismim Sophie. I'm an English teacher. I get up at six A M and do sports. Şimdi burada durdum. Neden? Saat kaçta kalktığını soruyordu. Cevap buldum. I get up at six A M diyor. Aynısını buraya yazacak mıyım? Hayır, yazmayacağım. Neden? Sophie olarak söylemem gerekiyor. Ben burada o zaman ne diyeceğim? Sophie gets up. Neden gets up dedim? Çünkü geniş zaman kullanımını görüyorum ben burada ve he, she, it var. He, she, it'ten she'yi kullanacağız. Kadınlar için she kullanılır. Fiile de s takısı gelecek. Bakın, uyanmak, kalkmak bu bir fiildir. O yüzden gets up yaptık. At six A M. Şu anda cevabım tamamen doğru. Vakit kaybetmeden diğer soruya bakayım. Ee, öğle yemeğini nerede yiyor diyor. Hemen bakalım. Then, then daha sonra demek buradaki. I have breakfast and brush my teeth. Daha sonra kahvaltı yaparım ve dişlerimi fırçalarım demiş. After that, bundan sonra I get dressed and leave home. Giyinirim ve evden çıkarım. Leave burada çıkmak, ayrılmak anlamında kullanılıyor. My lesson start at eight A M. At half past twelve, on iki buçukta. I have lunch with my colleagues at the cafe near my school. Burada colleague iş arkadaşı demek. Önemli bir kelime. İş arkadaşı. Çoğul olduğu için tabi S takısı var. İş arkadaşları demem gerekiyor. Nerede yapıyormuş? Nerede diye soruyor. Kafede. Hangi kafe bu? Okulun yanındaki. O zaman ne diyeceğim? She has lunch Ee, geri kalan aynısı olacak arkadaşlar. Bu altın çizdiğimiz yerin. At the cafe near her school diyeceğim. Çünkü o benim okulumun yanı demiş. Biz burada yazarken onun okulunun yanındaki dememiz için her'ı kullanacağız. üçe baktım. What time? Tamam. Geri geldiği saat soruyor. Eve geldiği saat. I come back home. Bakın cümle aynı, değiştirmemiş bile. At four p m. Hemen bunu yazacağım. She comes back home at four p m. Saat dörtte eve geri geliyormuş. Does Sophie walk her dog after dinner? Yemekten sonra, akşam yemeğinden sonra çıkartıyor mu köpeğini? Buna bakacağız. Before dinner. Bakın burada. Akşam yemeğinden önce I walk my dog. Demek ki akşam yemeğinden önce çıkartıyorum. Sonra değil. O zaman ben neyi yapacağım burada? Hayır diyeceğim. No, she doesn't. Şimdi burada bir parantez açalım. Hocam neden no she isn't olmadı? Neden olmadı? Çünkü İngilizce'de sorular neyle soruluyorsa, bakın burada do does kullanarak bir soru sormuş. Ben de aynı şekilde cevap vermeliyim. No she doesn't. Olumsuz olduğu için doesn't kullandım. Olumlu olsaydı yes she does derdim. Bu soruyu da hallettik. altıya baktık. altıda ne diyordu? Dergi okumadan önce öğrenciler için e, worksheet hazırlar mı diye soruyordu. Bakalım. After dinner I prepare worksheet for my students and then I read magazines. Evet, daha sonra dergi okurum demiş. O zaman ben burada ne diyeceğim? Yes she does diyeceğim. Bakın olumlu kullanımında görmüş olduk. Önce soru köküne bakalım. Benden ne istiyor? Read the text. Text'i oku diyor. Tamam. And write the names of the family members. Aile üyelerinin ismini yaz diyor. Nereye yazacağım? Under the pictures. Yani resimlerin altına. Bakın under the pictures. According to the breakfast habits. According to e göre demek. Neye göre yazacakmışım yani ben isimleri? Kahvaltı alışkanlıklarına göre. Bakalım şimdi ne diyor? Hello, I'm Sally. I have breakfast with my family at half past seven every morning. Ben ailemle her sabah yedi buçukta kahvaltı yaparım diyor. I like eating bread. Ekmek yemeyi seviyormuş. Hemen ekmeği buldum. ikiye ben Sally yazacağım. Daha sonra cheese demiş, peynir. sekizde peynir var. Buraya da Sally yazalım. And tomatoes demiş. dokuz hemen domatesler. Buraya da Sally diyelim. I always drink milk. Milk'i bak e, milk'e bakıyorum şıklarda. Onda varmış. Buraya da Sally yazdım.
My mother Mary, annem Mary, always drinks tea. Annem Mary her zaman çay içer diyor. Always buradaki her zaman demek. beşe Mary yazdım. And she likes eating eggs. Hemen yumurtaları bulalım. Eggs yumurta demek. Bir de var. Buraya da Mary yazdım. And some cucumbers for breakfast. Cucumber salatalık. Dört de var. O zaman buraya da Mary yazdım. Şimdi bitti. My father Robert diyor. Artık yapmam gereken bir şey yok aslında. Diğerlerinin hepsine Robert diyebilirim. Ama okuyup da kelimeleri bir öğrenelim hemen. My father Robert, babam Robert, likes eating olives. Zeytinleri yemeyi sever. And jam for breakfast ve kahvaltı için reçel seviyormuş. He likes drinking orange juice. E, portakal suyu da içmeyi seviyormuş. Sorumuza bakıyoruz. Burada kutucuklardaki şeyleri aşağıya yerleştireceğiz. Good morning everyone, breakfast is ready demiş anne. Günaydın millet, kahvaltı hazır diyor. Baba ne demiş? Good morning, it smells great. Günaydın, harika kokuyor demiş. Anne diyor ki Jack, would you like some orange juice? Jack, biraz portakal suyu ister misin? Şimdi ben burayı yazmadan önce devamına bakacağım. Devamında Jack demiş ki I prefer tea. Hemen buraya yazıyorum. Prefer tercih etmek. Tercih etmek. Çayı tercih ettiğine göre bunu istemeyecek. Baktım, yummy, I love it. Lezzetli, severim, çok çok bayılırım. Olurum buraya, olmaz. Would you like to have some cheese? Peynirle alakalı bir şey gereksiz. Burada yumurtalar diyor. Yumurtalar da buraya gereksiz. Hemen geçtim. Buraya o zaman no thanks diyorum. Şunları numaralandıralım. bir, iki, üç, dört olsun. Mia, do you want some orange juice? Mia'ya soruyor babası. Biraz portakal suyu ister misin? Bak burada ne demiş? Fresh juice sounds good. Taze meyve suyu harika fikir. O zaman yummy, I love it diyecek. Lezzetli, çok severim, bayılırım anlamında. Daha sonra e, burada here you are, işte buyurun demesi için annenin. Baba bir soru soracak. Can I have boiled eggs diyecek. Yani e, ben haşlanmış yumurta alabilir miyim diye soracak. Boiled haşlanmış demek. Geriye de iki kalıyor ama okuyacağız bunu da. Thank you Helen. Would you like to have some cheese? Biraz peynir ister misin? Yes, it's my favorite. Denilmiş. Evet, o benim en sevdiğim diyor. Annenin cevabına bakıyoruz. Great, enjoy your breakfast family. Harika. Afiyet olsun demek burası. Enjoy your breakfast, enjoy your lunch, enjoy your dinner. Bunların hepsinde kullanılır. Kahvaltınızın tadını çıkarın olarak da kullanılır burası.